Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kabam'ın bize yaptığı 6 yıldız oyunundan sonra stratejilerimizde ufak değişiklikler yapma kararı aldık. Nedir bu değişiklikler? Arkadaşlar, kredileri yılbaşı için biriktiriyorduk biliyorsunuz. Yılbaşı etkinliğinden 4 Temmuz etkinliğindeki hüsrandan sonra yeni bir hüsrana uğramamak için ara ara yeni gelen karakterlerde 10'ar tane şövalye ya da bu yeni karakterlerin verildiği, bunun ismini bilmiyorum ama mesela bu Tyros kristali, diğeri de Stack gibi bir şey bu kristali. Bu yeni karakterlerin kristallerinden 10'ar tane ya da şövalye kristalinden 15'er tane, yani 3000 3000 ayda 6-7 bin kredi buraya yatıracağız. Yine birazcık da yılbaşı için biriktireceğiz. Yan hesaplarımız üzerinden yılbaşında kendimizi atacağız arkadaşlar. Orada da yine bir 60-70 bin kristali biriktirmeyi düşünüyoruz yılbaşına kadar. Yine yılbaşı etkinliğinde kristal gönderme olayından vazgeçmiş değiliz. Ama çok yüklü miktarda yapmayacağız. Çünkü 4 Temmuz'da gerçekten Kabam bizi hüsrana uğrattı. Yılbaşında da aynısı olabilir diye korkuyoruz. Şimdi buradan alacağız. Hangisinden alsam bir ona bakıyorum. Acaba Hitmonkey ile Tigra'dan mı alsam yoksa diğerinden mi alsam? Bu kaç kuruş? Bu daha mı ucuz? Bu da aynı. O zaman tabii ki de yeni karakterden alırım. Tigra ile maymundan alırız. İsmini de söylemek çok zor ya. Bu adamın doğru mu söylüyoruz, yanlış mı söylüyoruz onu da bilmiyoruz. Söylüyoruz. Komik komik durumlara düşmüyordur umarım. Hitmonkey yazılıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Alıyorum arkadaşlar. Aldım gitti. Gitti 3000 kredi. Düştü 15.000 bilmem kaça. Açalım bakalım. Oğuzhan hocam kardeşim dedi ki açalım 10 tane güzel gelecek hissediyorum dedi. Ya gelmezse dedim. Gelmezse bu işin bir matematiği var dedi. Kendisi matematik öğretmeni. Bu işin bir matematiği var dedi. Neymiş o dedim. Burada gelmezse bir dahakine gelir dedi. Kandırdı beni. İkna etti. Hadi bakalım, aldık. Bu kredileri bize öyle böyle yedirttirecek. <laughs> Ama hayırlısı. Şuradan bir tane 6 yıldız yakalasak yeter ya. Tigra'ya, Migra'ya ona buna gerek yok. 3 yıldızını ben zaten aradan kastım aldım. Güzel kardeşim. 1,5 milyon kastık. Canımız çıktı boşu boşuna. Bari 4'ünü ver de Basic'ten kasıp uğraşıp yorulmayalım. Neyse, en azından yeni karakteri 3 yıldızda olsa veriyor olması güzel bir şey. Yani şuraya 3000 kredi yatırıyorsan bari hiç değilse 3-4 yıldızını versin bir zahmet yani. Hadi 5'ini 6'sını vermediysen hiç değilse 3'ünü 4'ünü ver. Bu kadar da cimri olma kabam. Vallahi aşağıdan geçiyor 6 yıldızlar. Özellikle de 4 Temmuz kristal açılışımızı izleyen arkadaşlar, bilmiyorum. İzlemeyenler varsa tavsiye ederim.
Nexus'tan açtığım o mavi suratlı kadını gördükçe adını bile unutuyorum valla. Nebula, Nebula. Nebula'yı gördükçe içim bir tuhaf oluyor. Aha da 5 yıldız. Vay. Bu ne kardeşim, 5 yıldız. İlkinde 3, ikincisinde 5 yıldız. Veya şak dedik yakaladık. Oğuzhan kandırdı dedim senin için kardeşim. Affet beni. Bu kadar zaman bu matematiği sen boşuna okumamışsın. Bu matematik bizi kandırıyor hocam diye Feridun Düzağaç'tan şarkı söylemiştim Oğuzhan'a. Kandırmıyormuş matematik bile. Bir de şimdi 6 yıldızı geliyormuş. Kapatır dükkanı gideriz. Hadi hayırlı işler. 5 yıldızlar iyi geliyor. Geçen açtığım 15 şövalyenin içinden de Kaptan Amerika geldi. Kaptan Amerika'yı çok uzun zamandır istiyordum. Çok uzun zamandır bekliyordum. Kaptan Amerika geldi. Buradan da vallahi maymunu bulduk. 5 yıldız maymun çok güzel arkadaşlar. Corvus gibi çakıyor vallahi. Kritikleri çatara çutara yapıştırıyor. Güzel karakter. Bir de 6 6 bir şey gelir. Vallahi aklımızı oynatırız buralarda. 5'i bulduktan sonra ne yalan söyleyeyim, ümidim arttı. Yani Hitmonkey'in 6'sı olmasa bile herhangi bir 6 yıldız bulmak buradan benim için verdiğim 3000 kredinin karşılığını aldım demektir. Veya açtığım bu karakter Tigra'ya da Hitmonkey için açıyorum. Bunlardan birisinin 5 yıldızını bulursam da verdiğim 3000 kredinin karşılığını almış varsayarım kendimi ki Hitmonkey'i buldum, aldım sayarım. Şuradan bir de Nick Fury falan geçiyor. Vallahi uyandırması da hazır. Nick Fury ile Egan'ın uyandırması hazır. Doktor Doom'un uyandırması hazır. Bastım gitti. Gelirse bir de kopyalıyor muyuz şimdi Hitmonkey'i? Of, gece maymunu verseydin çok tatlı olurdu vallahi billahi. Krallar üst üste geliyor. 4 yıldız Blade 275 parça kapmış olduk. Pardon, 550 parça. Hadi bakalım. 4'ü gitti. Kaldı 6 tane. Hiç adımızı yazmadık. Şöyle bir gelmek istemiyor kristal. Vallahi arkadaşlar sadece macera oynarken değil. Yediğim dayakları görüyorsunuz bu telefon kasması yüzünden. Kristal açarken bile kasıyor. Kristal ağır çekimde geliyor ekrana. Şu an yani parmağımı dokundurduğumda yanıyor telefonun ekranı. Hadi bakalım. Uf. Oo, 4 yıldız Tigra. Korg'u kopyaladık zaten. Korg gelmesi de olur ama bir sol tarafında 6 yıldız vardı. Çok güzeldi. Bir tane 5 yıldız açtık. 5'te 1 6 yıldız, 5 yıldız açtık. 15 tane şövalye kristali açtığımızda 5 tane 5 yıldız yakalamıştık. Orada oran çok daha iyiydi. Burada Henüz bu başarıyı sağlayabilmiş değiliz. Bunu ben ağır ağır döndürüyorum arkadaşlar. Telefonu kasmasından değil. Ağır çekimde döndürüyorum. Hadi bakalım. Sapladık gitti. Bir tane 6 yıldız ver ya. 5'leri kötü verdin. Bir tane 6 yıldız ver. Alttan pek de ya geçme. Şu Nebula'yı görmek istemiyorum. Hakikaten Nebula'yı görmek istemiyorum ya. Nexus'tan gittik, Nebula seçtik arkadaşlar. Var mı böyle bir şey? Yani oyun beni Nexus'tan Nebula seçmeye mecbur bıraktı. Gördükçe sinirim bozuluyor şu Nebula'yı. Severim, güzel karakter. İşimi görür ama ya Nexus'tan da Nebula gelmesin artık yani. Vallahi karakter mi yok? Yine bizim köpek geldi. O da havlıyor. Bu saate oldu mu geliyor bizim videonun içine edip gidiyor. Tamam. Üçüncü kez geldin. Çok güzel. Tamam sus yavrucuğum sus. Yeter. Coştu. Haydi bakalım. Son 4 tane. Ver bir tane 6 yıldız be gözüm be. Ver bir tane 6 yıldız. 2 defa 3 yıldız Hitmonkey'i yakaladık. Bir tane de 5 yıldızını yakaladık. Ekmeğimizi çıkarttık şimdi. Ama ekmeğin üstüne bir de şöyle güzel bir kaymak neden olmasın. Şöyle bir 6 yıldız yapıştırırız. Arenada keyfimize bakarız. Alttan neler geçiyor neler. Yine Nebula, yine Nebula. Bir çıkıp girsem mi acaba diye düşünüyorum. Yani hep aynı karakterler dönüyor gibi geliyor bana. Nasıl olsa Hitmonkey'i bulduk. Şu şeyi de vermiyor bir türlü. Gece maymunu da vermedi. Dönüp dönüp. Ya yeter artık. Üçüncüye de verme arkadaş. Hakikaten abartmışlar yani. Bunun çıkma oranı nedir? Ben bir girip çıkıyorum arkadaşlar. Komple girip çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bir gir çık yaptık. Hadi devam edelim bakalım. Kısmetimize bakalım ne gelecek. Kristalleri alttan düzeltiyorum. Kristalleri değil. Alttan geçen karakterleri bir değiştirelim. Hep aynı şeyler döndü dolaştı durdu. O Warlock geldi. Gece maymunu geçti durdu, vermedi gece maymununu. 2 defa 3 defa yanında durdu. Demir Adam 6 yıldız çok yaklaştı ama vermedi. Ghost Most Post bir şeyler geçmiyor buradan. Sunspot görüyorum. Klops'tan görüyorum. 6 yıldızlardan. Vulture mu neyse adı işte ondan var. Mephisto var 6 yıldız. Hadi bakalım. Ver bir 6 yıldız ya. Bir tanecik 6 yıldız ver. O kadar kredi harcadık. Yani 4 Temmuz'da vermedin. Ver Vulture ver. Vallahi razıyım. Hadi bu da olur. İyi bari 5 yıldız açtık ya. Elimizde olmayan karakter. 5 yıldız 5 yıldızdır. İkinci 5 yıldız oldu. 10'da 2. %20 ihtimalle 5 yıldız açmış olduk. 3 defa da 3 yıldız Hitmonkey. Bir tanesi 4 olsaydı bari arenadan bizi kasmaktan kurtarırdı.
Hem de elimizde farklı olmayan bir 4 yıldız olmuş olurdu. Bir Warlock ver ya. Vallahi Warlock çok güzel karakter. Bir Warlock verirsen havalar uçarım. Hele de başka bir herhangi bir 6 yıldız çok çok güzel olur. Aşağıdan neler geçiyor neler. Hadi bakalım, basıyorum. Bastım gitti. 3 yıldız değil ya. 3 yıldız, çok fazla 3 yıldız veriyor burası. Yalnız burada böyle bir sıkıntı var. Fazla 3 yıldız çıkma oranı yüksek galiba buranın. Hep 3 yıldız veriyor. Diğer tarafta galiba hiç 3 yıldız çıkmamıştı. Şövalye kristaline herhalde hiç 3 yıldız çıkmadı. Hatırlamıyorum yani 3 yıldız çıktığını. Hep 4 çıktı, 5 çıktı. 6 hiç çıkmadı. Son kristal. Hadi bakalım. Bunda da 3 yıldız çıkacak gibi bir his var içimde. Hadi geç kardeşim. Geç, seremoniyi bırak. Kapat, kapat, kapat. Kapatmıyor da ya. Kapat. Neyse, alacağımızı aldık. 2 tane yeni 5 yıldızımızı aldık. Bakalım buradan ne gelecek. Bu da kapanış. Kapanışta şöyle bir 6 yıldıza yapar mıyız? Heyecan olur vallahi. Billahi var ya, çok tatlı olur ya. 6 yıldız Hitmonkey mi gördüm ben orada? Bana mı öyle geldi? Vallahi 6 yıldızı var ha. Oğuzhan hocam gelir mi dersin? 6 yıldız dedi. 6 yıldız Hitmonkey gelse kötü mü olur dedi. Olmaz dedik. Geldik açtık. Bakalım. İyi mi olacak kötü mü? Sunspot da olur 5 yıldız. Warlock da olur 5 yıldız. Başka neler geçiyor? O kadar hızlı geçiyor ki. 5 karakterin birbirine giriyor yüzü. 5 karakterden bir karakter çıkıyor gözümde. <laughs> Karman çorman çorba gibi. Hepsi birbirine girmiş halde. Of, dur orada. Dur. Geç. Aha orada dur. Uuu, Karadul'u kopyaladık. Efsane oldu. Ben de tam bunu 5.65 atmayı düşünüyordum. Elimde de uyandırması var. Atsam mı uyandırma, atmasam mı diye çırpındım durdum. O çok iyi oldu. Prestij karakteri. Prestije ihtiyacımız vardı. Bununla birlikte tamam, 5.65'imiz kesin olarak belli oldu. İlk 5.65'imiz Karadul. Çok çok iyi. Kopya olduktan sonra kaçmaz. Evet arkadaşlar. Final de çok iyi oldu. Bir Hitmonkey açtık. Bir Monk Knight açtık. Moon Knight açtık. Neyse artık. Bir de Karadul açtık. Gayet güzel. Bizim için verimli bir açılış oldu yine. İki defa kredi harcadık. İkisinde de güzel karakterler bulduk. Şöyle şampiyonlarımızın içinde bir daha bakalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Şükür açıldı.
Şöyle şöyle yeni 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 karakterler diyelim. Hemen yine bizim Nebula çıktı karşımıza. 4 yıldız Tigra. Bu açtığımız karakter. Sincap kızı biz arenadan kendimiz kastık. Onu da gösteriyor ama o oradan çıkmadı. Tigra'yı açtık 4 yıldız. Moon Knight'ı açtık 5 yıldız. Hitmonkey'i açtık 5 yıldız. Bir de kopyalı Karadul açtık. Onu burada göstermiyor. O yükseltilmiş olduğu için. Gayet güzel arkadaşlar. Mutlu oldum. Bunun uyandırması da var elimde. 2 tane uyandırma var. Bunu uyandırabilirim. Şu an çok hatırlamıyorum kopya özelliğinin ne olduğunu. Bakarız. Eğer uyandırılmaya muhtaçsa uyandırırız. Biraz deneriz. Yani şu an elimde sıfırdan 5.65'e bir karakteri atabilecek malzeme var. Her türlü. Belki bunu Kaptan Amerika mı bu mu arasında bir seçim yapabilirim. Yeni karakter olduğu için belki bunu öne alıp Kaptan Amerika'yı ikinci sıraya bırakabilirim. Bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Bir şeyleri yapıştıracağız. Seviye yükseltte efsane şeyler olacak diyorum. Burada videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En kısa zamanda yeni bir video ile karşınızda olmak ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.